Güneşli güzel bir cumartesi gününden herkese merhaba. Fransa'da sokağa çıkma yasağının 20. günündeyiz. Evde kalma şansı olan herkes birazcık sıkılıyor, birazcık ne yapacağını bilemiyor. Kimisi de çok mutlu, nihayet evde geniş geniş vakit geçirebiliyorum diye. Benim için nasıl geçiyor? Benim için henüz çok sıkıldığımı söyleyemem. Çok sıkılacak vaktim olmuyor çünkü evden çalışmaya devam ediyorum. Dolayısıyla hafta içi her gün akşam 5'e 6'ya kadar işimle meşgul oluyorum. Akşamları da genellikle yapacak, evde beni oyalayacak demek istemiyorum. Sadece oyalamıyor, gerçekten bana zevk verecek şeyler yapmaya vaktim oluyor. O yüzden mutluyum. Tabii ki dışarı çıkmayı özlüyorum. Balkona çıkıyorum. Çok dışarı çıkmıyorum. Bu 20 günde 3 kere dışarı çıktım. Bir kere eczaneye gitmek için, bir kere fırına gitmek için, bir kere de markete gitmek için. Benim böyle bir lüksüm var. Markete gitmek zorunda olmuyorum son 2-3 haftadır. Çünkü Jonathan zaten iş için dışarı çıkmak zorunda olduğundan o gidip gelirken ihtiyaçlarımızı alıyor. Dolayısıyla market gibi kalabalık, çok fazla insanın girdiği yerlere girmiyorum. Akşamları işten sonra, 5'ten 6'dan sonra geri kalan zamanda da ne yapıyorum? Sıkılmıyor muyum? Sıkılmıyorum genellikle. Tabii ki sıkıldığım zamanlar oluyor ama genellikle sıkılmıyorum. Çünkü bu 20 gündür bütün akşamların hemen hemen bir %90'ı mutfakta geçti benim için. Çalışıyorken, daha doğrusu işe gidip geliyorken, eve yorgun döndüğümde yapmaya vakit ve motivasyon bulamadığım bir sürü yeni ya da bildiğim tarifleri, daha çok zaman alan ve daha zahmet gerektiren tarifleri deneyecek vaktim oldu bu 20 gündür. O yüzden baya baya keyif aldım gerçekten. Bu haftada, bu videoda bir hafta boyunca neler yaptık, neler yedik, her öğün öğün olmasa da birkaçını çekip sizinle paylaşmak istedim. Sadece benim yaptığım değil, Jonathan'ın yaptığı yemekleri de tatlıları da göreceksiniz bu videoda. Neler var peki? Mucver var, karniyarik var, portakallı ördek var ve bloggerların, YouTuber'ların, Instagrammer'ların tabii ki vazgeçilmezi avokado tost var. Evet, sizi videoyla baş başa bırakıyorum öyleyse. Görüşürüz. Ben maalesef çok küçük boy patlıcan bulamadım. En küçüğü buydu. Bu aslında ideal boy bence ama maalesef bulamadım. O yüzden böyle büyük patlıcanlar var. Bunları ikiye böleceğim. Patlıcanları böyle tuzlu suya koymamın sebebi de bu şekilde daha az yağ çekecekler kızartırken.
Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya.
Patlıcanlar kızarıyor. Bunlar kızardıktan sonra da kıymayı çıkartacağım. Kıymayı kavuracağım.
Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün?
Salça sosu. Bunu da böyle aralarına koyacağım. Üzerlerinden çok. Kıymaları çıkmasın tamamen. Şöyle birazcık üzerlerinden geçiyorum. Ama daha çok tepsinin içine gelecek şekilde. Ay. Görüşürüz karnıyarıklar. Sonuç gayet güzel görünüyor. Birazcık tepsinin kenarında görüyorsunuz sos yanmış. Sanırım çok uzun tuttum fırında ama karnıyarıklar harika. Et
Des aiguillettes de canard.
canard. Et du miel?
Je vais mettre du miel, ouais. Ok. Une fois que ça a l'air pas mal, tu baisses. Gros poisson.
Konyak ekledik biraz daha.
Ben goûter.
Tu sens? Ça s'évapore. C'est un peu de miel et un peu de cognac, et après voilà. Après, tu rallonges à l'eau si t'as besoin.
Ok. Et dans l'autre casserole, qu'est-ce que t'as?
Ah bah ça, c'est pas brocoli.
Du brocoli. Şimdi burada yumurtanın beyazını önce çırptı. Sonra üzerine mascarpone ekledi. Onu çırpacak.
Non.
Yumurtanın sarısını beyazına ve mascarpone'a karıştırıyoruz. Kedi dili bisküvi galiba bunlar. Ça s'appelle comment ces biscuits?
Le boudoir.
Boudoir? C'est pas la marque Boudoir?
Non, la marque c'est Brocard.
Ah, et le boudoir, ok. Boudoir bu bisküvinin adıymış, tipinin adıymış. Ben markası zannetmiştim. Bu da markasıymış. Bunları böyle kahveye batırıyor. Sonra da bunun içine yerleştiriyor. Burada da diğer kısmı var. Evet, birinci sıra krema. Krema.
Oui. Crème.
Aferin bebeğim, aferin. Çok güzel yapıyorsun.
On n'en fera que deux couches. Hein. On en fera que deux couches, on s'en fout un peu.
Normalde yumurtanın sarısını koymuyordu ama bu defa koydu. Çünkü biz Venedik'e gittiğimizde oradaki yediğimiz tiramisuların çoğu böyle bembeyaz değil, biraz daha böyle sarı gibiydi ve sormuştuk. Yumurtanın sarısını koyduklarını söylemişlerdi içine. Biz de bu sefer öyle deniyoruz. Buraya da, buraya da. Burası kaldı. Evet. Şimdi bunu streç filmle üstünü kapatacağız ve buzdolabında 12 saat bekleyecek. Ondan sonra üzerine kakaosunu dökeceğiz ve yemeğe hazır olacak.
Hello. Çarşamba akşamı mesaim bitti. Mutfağa attım kendimi. Önce biraz yoga yaptım. Böyle bir 20 dakika falan, çok uzun değil. Çünkü çok belim ağrıyor. Son 3-4 gündür gerçekten böyle uyutmayacak kadar ağrıyor yani. O yüzden birazcık belimi rahatlatmak için yoga yaptım. Birkaç dakika meditasyon yaptım. Şimdi mutfağa geldim. Bugün evde yalnızım. Jonathan nöbette. O yüzden bugün biraz daha zor geçiyor. Çünkü yani konuşabildiğim tek kişi de yok. O yüzden duvarlarla konuşmaya başlamama çok az kaldı. Hissediyorum yani onu. Öyle işte, bakalım. Biraz mutfağı toplayayım. Biraz sizle konuşayım. Kafayı yememek için bir şeyler yapayım bence yani. Bu arada fark ettiyseniz bugün birazcık giyindim. Pijamalarımdan kurtuldum nihayet. Çünkü pijamaların içinde ölecektim. Onu fark ettim. Pijamalar da benim ruhumu emiyormuş. Onu fark ettim. O yüzden pijamalarımı çıkarttım. Ev kıyafetlerimi de çıkarttım. Biraz rimel sürdüm. Biraz ruj sürdüm. Geçmiş ruj gerçi çok kalmamış. Sivilcelerim aynı yerlerinde duruyorlar. Onlar beni yalnız bırakmıyorlar. Tabii abur cuburlar yani bolca yenildiği için. Öyle öyle arkadaşlar. Ben öylesi işe koyulayım. Birazcık buraları toplayayım. Beyaz peynirli yumurta ve avokadolu tost yapmaya karar verdim. Evet, bunun için ihtiyacımız olan bir avokado, 2 yumurta, beyaz peynir, tost ekmeği, tereyağı. Yanına da birazcık domates. Aa, bu arada şu anda doktorları alkışlıyorlar. Biz de çıkalım balkona bakalım. Evet, alkışlayın. Güzel alkışlayın. Sevgilimi de alkışlayın. Herkes alkışlasın. Alkışlayın. Yumurtamız oluyor. Pişerken birazcık pişmeye başladığında, aynı şu anki olduğu haliyken, ben bunun üzerine buradan bu beyaz peynir alıp böylece elimde küçük küçük ekliyorum. Bu arada beyaz peynir tuzlu olduğu için ekstra da tuz eklemiyorum. Bunlar da buradalar. Şöyle bu şekilde bir tarafları kızardı. Şimdi diğer taraflarını da kızartıyorum. Kapatıyorum.
Ne yapayım, Freud mu? Self-made mi? Self-made diyorum. Tostumu yedim. Şimdi tatlı zamanı, gidip mutfaktan tiramisu alacağım. Tiramisu'nun güzelliği. Perşembe günü mesai sonrası yogamı yaptım. Şimdi yemek yapacağım. Ve bugün mücver yapmaya karar verdim. Çok fazla kabak vardı dolapta. Ve havuç. Evet, bugün mücver yapacağız birlikte.
Bah, il n'y a pas de conspiration, là, c'est super.
Mücver yapmak için de buradan yemek kitabını alacağım.
Hein,
El Ayarı Göz Kararı 3 Nesil, Nezahat Serdaroğlu'nun kitabı.
et je préfère pas le froid.
Bunu bu yaz Urla'dan
Commencer
mücver. Zaten kitap ayrıcı da buradaydı. Evet. Şimdi tarifime baka baka mücver yapacağım.
Bah, au moins.
Daha önce de bu tarife bakarak yaptım. Çok lezzetli oldu. Malzemelerimiz 4 adet büyük kabak, 1 adet havuç, 1 dal taze soğan.
Ouais. Ouais, le boulot, ouais.
Taze soğanım yok. 3 dal bu arada, nasıl bir dal okudum?
Bah, ouais, voilà.
Taze soğanım yok. Yani bizim bildiğimiz anlamda taze soğanım yok ama bu var. Bu bebeğim var. Bu da taze soğanın böyle bir mini versiyonu gibi düşünebiliriz bunu. Sibulet, Türkçesine bilmiyorum. Yanındaki de nanem. Kabakları ve havuçları rendeledim. Burada da taze soğanla naneyi koydum ama bunları bir sirkeli suda yıkayacağım. Sonra karışımın içine karıştıracağım. Değil mi kardeşim? Çok güzel bir kardeşim var burada.
Jonathan'dan yumurtaları istedim. O bana getirdi. Şimdi tek elle. Yes, başardım. Ve sonuç bu şekilde görünüyor. İçinde 6 kabak, 2 havuç, bir çeyrek şöyle şuradaki yuvarlak kalıbın bir çeyreği kadar, aynı şu dilim kesilmiş dilim kadar beyaz peynir, 2 yumurta, biraz pul biber, biraz karabiber, biraz tuz, hepsi göz kararı bunların. Dereotu yine kurutulmuş koydum. Taze soğanın mini taze soğan versiyonu, Fransız versiyonunu koydum. Yine taze nane kesip koydum. Birazcık kuru sarımsak koydum. Sarımsak tozu.
Ouais. Tu dis quoi?
Je me suis coupé le doigt. À côté, je vais faire un yaourt aux échalotes et ciboulette.
Wow. Très bien.
Voilà. Süper. Çok kalın yapmamaya çalışıyorum ki içleri de pişsin diye. Çünkü bu biraz kalın oldu ve içinin çok pişip pişmediğinden emin olamıyorum. J'ai dit, j'essaie de faire pas trop, très épais pour être sûr qu'ils sont bien cuits aussi à l'intérieur.
Hmm.
Par exemple, lui, il est un peu trop épais et
Hmm.
ça prend un peu plus de temps.
Mücverlerim burada kızarıyor. Ben de yanına böyle yoğurtlu bir sos yapacağım. Süzme yoğurt. Ve böyle minik, bunun Türkçesini hatırlamıyorum bu küçük soğanların. Eşalot diyoruz biz burada da. Şöyle küçük soğanlardan böyle minik minik dilimledim. İçine koydum. Birazcık da bu sibulet dediğim taze soğan, şunlardan biraz daha keseceğim. Yoğurdun içine koyacağım yıkayıp. Sonra hazır olacak.